Değerli dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzun konusu uygulama mağazası B Y D'ye nasıl yükleniyor onu sizlere anlatacağım. Hadi gelin şimdi videoya başlıyorum. Çok bekliyordunuz bu videoyu. Ben de artık bu beklentilere karşılık vereyim dedim. İyi seyirler. Dostlar, elinizde U S B A veya U S B C olması lazım. Bunlar da maksimum otuz iki gigabayt olmalı ama on altı gigabayt da sizin işinizi görür değerli dostlar. Şimdi uygulamaya başlıyoruz. Bilgisayara U S B taktıktan sonra bakın U S B'miz karşımıza geldi. Buradan biçimlendir diyeceksiniz. Biçimlendir kısmında da şuna dikkat edin. Dosya türü, dosya sistemi FAT otuz iki olmak zorunda. Ben şu an biçimlendiriyorum hızlı bir şekilde U S B'mi. Bu U S B'yi biçimlendirdikten sonra da değerli dostlar, bakın sağ tarafta Third Party Apps doksan diye bir klasör oluşturmuşum. Bu klasörün içinde de uygulamalar var değerli dostlar. Çünkü bunları bilgisayardan U S B atacağız. U S B'den de arabaya takıp arkadaşlar oradan bu işlemlere devam edeceğiz. Biz bunlara nereden ulaşacağız diyorsanız da bizim Telegram grubumuz var. Ben linkini de koyuyorum. Oraya gelip bunlara ulaşabilirsiniz. Ben de videonun altına bunları koyabilirsem bir bakayım arkadaşlar. Yapabilirsem oradan da ulaşabilirsiniz. Yapamazsanız da Telegram grubumuza gelin buyurun değerli dostlar. Şimdi ben U S B'min içine Third Party Apps nineteen doksan ne diyorsanız artık, yani İngilizce Türkçe karışık, bu dosyaları atıyorsunuz. Dosyaları attıktan sonra bilgisayarla olan bütün işiniz bitiyor değerli dostlar. Bu kadar. Geri kalan ne var ne yoksa arabanın kendi sisteminden halledeceğiz. Çok kolay bir işlem. Gözünüzü çok korkutmasın bu işlem. Rahat olun yani. Bir de arkadaşlar şuna değineyim. Garantiyi bozar mı bozmaz mı? Açıkçası bu yapacağınız işlem tamamen sizin sorumluluğunuzda. Ben kendim yaptım. Şu an kullanıyorum. Yani garanti kısmına da o zaman gelince düşünürüz diyorum. Şu an için sıkıntı yok. Hadi gelin şimdi araca geçelim. Dostlar, aracın içindeyim. U S B soketini öncelikle aracınızdaki mevcut yerine takacaksınız. Öncelikle ben takayım. B Y D Seal'da şu orta konsolun hemen altında oluyor. Biraz takması <laughs> sıkıntılı. Yani böyle kalıplıysanız falan biraz uğraşıyorsunuz. Arabayı binmeden takmanız lazım. U S B'yi takıp hemen geliyorum. U S B'mi taktım. U S B taktıktan sonra da arkadaşlar size böyle bir parola ekranı gelecek. Buraya da büyük harflerle B Y D altı yüz on iki beş ve büyük harflerle F harfini yazıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Burası açılacak karşınıza. Bakın bilgisayardan mesela aktardığım dosyalar var burada. Tamam mı? Bunların hepsini seçeceksiniz.
Bu uygulamaları seçtikten sonra da yükle dediğinizde şu sağ tarafta size başarılı diyecek değerli dostlar. Başarılı dedikten sonra her şey tamamen aracınıza yüklenmiş oluyor. Ondan sonra da değerli dostlar U S B ile hiçbir işiniz kalmıyor. U S B çıkarttıktan sonra da şu şekilde mesela size uygulama mağazaları geliyor mesela. Şöyle örnek gösterebilirim. Ondan sonra bu uygulama mağazasında Google Play gibi düşünebilirsiniz ve App Store gibi düşünebilirsiniz. Bunların içinden de istediğiniz uygulamaları yükleyebilirsiniz. Mesela YouTube müzik var, YouTube var, anlatabiliyor muyum? Yani ve bunları da yükledikten sonra bu şekilde aracınızda hepsini kullanabilirsiniz değerli dostlar. Ama bir ayarınız daha var. Bakın şurada Micro G diye bir tane ayar var. Onu size göstereyim. Şu Micro G'ye giriyorsunuz. Burada şuna çok dikkat etmeniz lazım. Google Device Registration'ı no yapacaksınız. Yani kapatacaksınız. Ondan sonra şuraya da değerli dostlar kendi account bilgilerinizi gireceksiniz. Yani mail adresinizi gireceksiniz Google'la alakalı. Ondan sonra bir diğer ayarsa değerli dostlar, bunu aracınızda göreceksiniz zaten. Yardımcı araçlar var. Otomatik başlat kısmına geleceksiniz. Buradan da değerli dostlar şimdi size göstereceğim. Micro G servisini kapatacaksınız. Burada Çin'den kaynaklı bir tercüme hatası var. Yani bunu bu konuma getirdiğinizde aslında kapatmıyorsunuz. On modunda oluyor. Öyle diyebilirim size değerli dostlar. Onun dışında yapacağınız başka hiçbir şey yok. Bundan sonra istediğiniz gibi bütün uygulamaları araca rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Hatta gelin şuradan kendi kanalıma gireyim. Bunlara devam diyorsunuz, devam diyorsunuz. Kuralları dedik ve açtık değerli dostlar. Ve, ve bu şekilde de
Mühendislerin bunu elektrikli şekle çevirdiği söyleniyor.
rahatlıkla artık izleyebiliyorsunuz YouTube'u falan ne varsa.
Ona da bakacağız ilerleyen aşamalarda. Şimdi gelin
Onun dışında buradan da tekrardan mesela eve bastığınızda YouTube müziği de mesela böyle alt tarafa alıp buradan mesela haritalar uygulamasına girip mesela Google'a girelim.
şu kapının size kapanışını bir göstereyim. Yani çok böyle şey kapanıyor, hoş kapanıyor. Açılması da gayet hoş. Arka oturma alanını göstereyim. Baş mesafesini göstereyim.
Buradan bu şekilde de haritaları kullanabiliyorsunuz.
Ama önce şu kapıların detaylarından başlayalım.
Sağ tarafta da bu şekilde YouTube kalıyor değerli dostlar.
Bakın her tarafta
Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Anlamadığınız bir durum olursa da yorumlarda buluşalım. Tekrardan konuşuruz ama bunları yapmak çok kolay. Yani bütün uygulamaları istediğiniz gibi zaten araca yükleyebiliyorsunuz. Bunu dediğim gibi Google Play, App Store gibi düşünebilirsiniz değerli dostlar. Sizden gelen yorumları da elimden geldiği kadar okumaya ve cevap vermeye çalışıyorum. Bazen arada görmediklerim, unuttuklarım, atladıklarım oluyor. Bunun için affola diyorum sizlerden. Elimden geldiği kadar zaten yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Giderek sayımız artıyor ve bu sayılar arttığı zaman da ben mutlu oluyorum. Demek ki işimi doğru yapıyorum diyorum. Bir de şu konuda çok mutluyum ve metinim. Benim videolarımı izledikten sonra bydseal dört çarpı ikiyi çok fazla alan arkadaş oldu. Sipariş veren dostlar oldu. Anlatabiliyor muyum? Demek ki ben insanlara bunu iletebilmişim. Ben insanlara bunu geçirebilmişim.
Niye? Herkes Tesla almak istiyor. Yani normal bir şey bu. Tesla dünyanın en iyi arabalarından biri zaten. Hiçbir problem yok. Buna hiçbir şey demiyoruz zaten. Ama Tesla'yı da kutsallaştırmamak lazım. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben de mesela uğraştım arkadaşlar. altı yedi envanter boyunca Tesla almaya çalıştım. Bunu zaten size video olarak da çektim. Ama belli bir süreden sonra arkadaşlar beyin sağlığınız gidiyor. Psikolojiniz bozuluyor. Ben de böyle bir araba vardı. İmkan oldu. Ben de bunu aldım. Ve şu an aldığıma da hiç pişman değilim. Gayet güzel bir şekilde aracı kullanıyorum. Bazı gelen yorumlar var. Donanımı eksik meksik diye. Bu eksik donanımların hepsi de nelermiş? Bunların hepsini size çekeceğim arkadaşlar. Hatta bunun dört çarpı dördünü yanına alacağım. Anlatabiliyor muyum? dört çarpı dört ile dört çarpı ikisinin arasındaki donanım eksiklerini video çekerek sizlere göstereceğim değerli dostlar. Bunu da bir gün yapacağım. Ertan abimin arabası var. O Mersin'e geldiği zaman beraber bu videoyu da çekeriz kendisiyle. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.